Halkımız kendi başına çözüm aramaya çalışıyor.
Teyze, olmazsa benim eleman şey yapsın, sandalyenin üstünde onu çıkarsın yukarı bak.
Arı baskını. Bütün sokak alarmda.
Aç kafayı, şapkayı şimdi. Şapkayı aç geriye. Aç şapkayı geriye. At. Heh.
Girerse bak sakıt olur ha. He? Açayım bunu.
Daha aç. Bir şey olmaz yani, korkuyorum. Ben gelirim istersen yanına.
İçeride duruyorduk resepsiyonda müşterilerle birlikte. Ee, bir anda arılar sardı etrafımızı. Dışarısı kıyamet gibi görünüyordu. Herhalde bir yerde bakıyorlardı onunla alakalı. Sonra işte birazcık da arı tecrübemiz var. Arıları bir elbise kanalıyla kovanın içine koyduk. Şu anda da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bunlar da anne arı içeride olduğu için içine girecek. Ondan sonra da herhangi bir sıkıntı yaşamayacak işte. Sokmadı, bir kişiyi soktu. O gitti zaten. Tedavisini yaptık. Bir öngörüden işte elimizden geldiği kadarıyla iğnesini çıkarttık. Ama şu an herhangi bir kimsenin sağlık problemi yok.
Peki anne arı buraya geldiği için peşinden geldi.
Anne arı geldiği için oğul atmış başka yerde. Onunla alakalı da şu anda hepsi içinde doldular. Arılar birdenbire geldi. Sonra da işte bir kovanı koyduk. Herhangi bir problem yok şu an. Hepsi girdi mi çıkar.